Abi, Amerika'ya gelsem kolayca hırsızlık yapabilir miyim? Olur olur, yeriz. Arkadaşlar, Amerika'da hırsızlık yapmak suç olmadığını söylesem ne yapardınız? Büyük ihtimal sallama lan derdiniz. Ama Şey, pardon. Amerika'nın birçok eyaletinde 950 dolardan aşağı hırsızlık yapabilirsin. Mesela Kaliforniya'daki kanuna göre shoplifting is stealing items valued at under $950 is a misdemeanor crime. Yani az önceki dediğim şeyi diyor resmen burada. Çalınan ürünlerden 950 dolardan aşağı değerinde ise o zaman o misdemeanor olarak geçiyor. Ve misdemeanor uyarı demek. Kısacası suç değil demek. Çünkü hiçbir polis misdemeanor uyarı cezası vermek için gelmez, uğraşmıyor. TikTok'ta bir sürü videosunu görüyorum. Göstermeyeceğim çünkü bu video kaldırır. Mesela San Francisco'da o kadar suç oranı arttı ki bu kanun yüzünden çoğu iş yerleri kapandı orada. İnanmıyorsanız kendiniz araştırabilirsiniz arkadaşlar. Amerika'da hırsızlık yapmak suç değil. Yes sir, let's fucking get it.